Ekonomi Caddesi'nden merhaba. G G T V'desiniz. Hoş geldiniz. Umarım ülkemizin geçtiği zorlu ekonomik koşullardan bireysel ya da şirket olarak geçişiniz çok zor olmuyordur diyeceğim ama söylediğime ben de inanamadım. Elbette temennim bu zorlu koşulların bir an önce geçmesi üzerine olsa da ekonomi bilgimiz ve piyasa tecrübemiz diyor ki bugünü başlangıç sayarsak ekonomide atılan ve atılacak adımların yanı sıra demokrasi adına, hukuk adına, adalet adına yapılması zorunlu reformların olmaması maalesef bu süreci kısaltmak yerine bilakis uzatıyor. Bir G G T V Ekonomi Caddesi klasiği olarak deprem bölgesine dair taze haberlere başlamadan bizleri takip etmeniz, abone olmanız, like tuşuna basmanız, beğeninizi yorumlardan ya da bize e-mail adreslerimizden direkt olarak göndererek öneri, eleştiri ve sorularınızı aktarmanızı rica edeceğim. Ve hemen program partnerim sevgili Doktor Seyfi Akil'e de merhaba diyerek başlamak istiyorum. Seyfi, hoş geldin.
Hoş bulduk Gülay Hanım. Merhabalar, nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. İyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Daha doğrusu iyi olmaya çalışalım diyelim. Hadi yüreğimiz iyi diyor da dilimiz pek bunu onaylamıyor herhalde. O arada bir, bir, bir ufak bir git gel yaşıyoruz ama iyi diyelim artık.
<laughs>
Ne yapalım? Ağız alışkanlığı.
Evet, peki. Hemen deprem bölgesinden bir haberle başlamak istiyorum. Malum ek M T V yasası T B M M'de görüşülerek yasalaştı. Yasaya göre halen edinilmiş veya otuz bir Aralık iki bin yirmi üçe kadar satın alınacak otomobil, otobüs, kamyon, kamyonet, uçak, helikopterler de dahil tüm taşıtlar için bu yıla özgü bir kereye mahsus olmak üzere ek motorlu taşıtlar vergisi alınacak diye bir yasa çıkmıştı malumunuz. Ancak deprem bölgesinde deprem tarihinde kayıtlı taşıtların sahipleri ile deprem nedeniyle yıkılan veya ağır ya da orta hasarlı hale gelen binaların sahipleri ve deprem nedeniyle eşi veya birinci derece kan hısımlarından birini kaybeden kişilere ek M T V ödettirilmeyecekmiş. Mevcut mevzuatta M T V'den muaf olan mükelleflerden de ek M T V alınmayacakmış. C H P bu yasayı Anayasa Mahkemesi'ne taşıyor. Tabii ki götürsün. Zaten muhalefetin işi bu, değil mi Seyfi? Yani bizim de bildiğimiz kadarıyla anayasal bir hak olarak bir konunun vergisi bir kereye mahsus olarak alınır. Aynı konudan kaynaklanan bir vergi ikinci kez tahakkuk ettirilemez diye biliyoruz ama maalesef içinde bulunduğumuz durum iktidara yasal olan olmayan vergi mevzuatında her şeyi yaptırabildi son birkaç dönemdir gördüğümüz kadarıyla. Bir şey söylemek ister misin bu konuda Seyfi?
Ş- Bu aslında bizim millet olarak parlamenter sistemi ne kadar da çok ihtiyaç duyduğumuzun çok açık bir göstergesi. Yasama ve yürütme yetkisini tek bir kişinin elinde toplarsanız maalesef toplumda böyle huzursuzluk yaratan, çok da hoş olmayan ahenk dışı kavramlarla yüz yüze kalma gibi durumumuz olur. Umarım geçmiş dönemlerde uyguladığımız eksik ya da yanlış parlamenter sistemin aslında Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin temel ve esas ana kaynağı olduğunu umarım bu ve buna benzer olgular daha net gözlerinin önüne serer diye düşünüyorum.
Evet, katılıyorum. Çok güzel bir konuya değinmiş oldun. Hemen devam edelim. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde Rusya'nın tahıl anlaşmasını sonlandırma kararının etkileri ele alınmış. Rusya'nın anlaşmaya dönmesinin öneminin altını çizen birçok ülke aynı zamanda Türkiye ve Birleşmiş Milletler'in yoğun çabaları nedeniyle Türkiye'ye de teşekkür etmişler. Burada bir konuşma yapan Birleşmiş Milletler Siyasi ve Barış İnşası İşlerinden Sor- Genel Sekreter Yardımcısı Rosemary DiCarlo, Rusya'nın kararının ardından küresel gıda fiyatlarının artmaya başladığını da söylemiş. Konuya yakın üç kaynağa göre Rusya bu hafta Birleşmiş Milletler destekli Tahıl Koridoru Anlaşması'ndan çekilmesi sonrası Afrika'ya tahıl tedarik etme ve Ukrayna'yı küresel pazarlardan çıkarma planı için çabalarını artırmış. Kaynaklara göre Başkan Vladimir Putin, Katar'ın Moskova'ya ödeme yapması sonrası Rusya'nın tahılı Türkiye'ye göndereceği bir alternatif anlaşmada önermiş. Plana göre gönderilen tahıl Türkiye tarafından ihtiyaç sahibi ülkelere de dağıtılacakmış. Moskova'nın resmi olarak dillendirdiği fikrini ne Katar ne de Türkiye'de kabul etmemiş deniyor. Uzmanlar Kiev yönetimi ve destekleyen batılı ülkelerin Rusya'nın uyguladığı ablukayı etkin bir şekilde garanti altına alacak Rusya'nın teklifine derin bir şüpheyle yaklaşacaklarını da belirtmişler. Ben bu konuyla ilgili Analiz Gazetesi'nde Doktor Ayşegül Ketenci'nin bir yazısını okudum. Tahıl Koridoru Anlaşması'na yönelik olarak burada siyasi açıdan da çok önemli değinimler vermiş Doktor Ayşegül Ketenci. Hemen e, ekranın köşesine de bu yazıyı, linkini ekliyorum. Bizi takip edenlerin bu yazıyı da dinlemesini tavsiye ederim. Bütün detayıyla orada aktarılmış zaten. Devam ediyorum. Rusya Merkez Bankası politika faizinde beklentilerin ötesine geçen bir artışa imza attı. Banka politika faizini yüz baz puan artışla yüzde sekiz nokta elli seviyesine yükseltti. Bloomberg anketine katılan ekonomistlerin beklentisi faizin elli baz puan artırılması yönündeydi. Rusya bunu yüz baz puan şeklinde gerçekleştirdi. Japonya'da Haziran verileri enflasyonda yukarı yönlü sinyaller verdi. Bak dikkat et Seyfi, yukarı yönlü sinyaller vermiş. Şimdi rakamı söyleyince sen biliyorsundur ama belki dinleyicilerimizin, izleyicilerimizin dudağı uçuklayabilir. Ultra gevşek para politikası uygulanan Japonya'da Haziran ayında manşet enflasyonda artış görülmüş. Verilere göre Japonya'da Haziran ayında yıllık enflasyon yüzde üç nokta üç olarak kaydedilmiş. Nasıl ama? Çok yüksek enflasyon değil mi?
Çok, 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 çok yüksek, çok gerçekten ja- yani <laughs> Japonya moratorium ilan etmezse şaşırmam.
Dayanılır gibi değil. <laughs> <laughs> S and P Global Kıdemli Direktörü Frank Gill, Bloomberg H T'ye yaptığı açıklamada Türkiye'de dezenflasyon sürecinin iki bin yirmi dört yirmi beşte başlayabileceğini söylemiş. Türkiye'nin sermaye girişlerinden henüz yararlanamadığını belirten Gill, ancak Türkiye önemli ve sağlam bir ekonomi demiş bizim için. Avantajları ve fırsatlarının yüksek olduğunu düşünüyoruz diye de eklemiş. Biz de gülümseyerek okuduk. Gelelim Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'ndan haberlere. T C M B Para Politikası Kurulu'nun kararında vurgulanan seçici kredi ve miktarsal sıkılaştırma adımları başladı. Bu kapsamda zorunlu karşılıklar hakkında tebliğde değişiklik yapılmasına dair tebliğ resmi gazetede yayımlandı. Tebliğe göre kur korumalı mevduat hesapları için zorunlu karşılık oranı yüzde on beş oldu. Düzenleme ile sistemden yaklaşık dört yüz elli milyar Türk liralık likidite çekilecek. Devamında birkaç haberi daha okuyup sana hepsine birlikte soruyu sormak istiyorum Seyfi. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz orta vadeli program çerçevesinde Türkiye ve İstanbul Ekonomi Gündemi başlıklı toplantıda iş dünyasının temsilcileriyle bir araya geldi ve dedi ki orta vadeli programda makro göstergeler ile kamu politikalarını güncelleyecek, yapısal reformlar ortaya koyacak ve kaynak tahsisini bu çerçevede yönlendireceğiz dedi. Sorunlarını Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz'a ileten iş dünyası ise önceliği şu başlıklara verdi. bir. Krediye erişim. Ee, en önemlisi buymuş. üç saat süren toplantıda iş dünyası finansmana erişim sıkıntılarının çözümlenmesi, öngörülebilirlik, kapsamlı bir vergi reformu ve O V P'nin bütün sektörlere dokunarak yapılması ve K D V'nin düşürülmesi taleplerini iletmiş. Bu arada Cumhurbaşkanı Erdoğan, bazı ülkeler boş evlerden yüksek vergi alıyor, Türkiye'de de olabilir mi sorusu üzerine bakanlığımızın çalışması var, bunların üzerine gideceğiz demiş. Biliyoruz ki geçen hafta A K P'li Metin Külünk bir beyanat vermişti ve demişti ki zenginlerden vergi alınsın. Kısaca varlık vergisinden bahsetmişti. Hemen son başlığı da aktarıp sana döneceğim. Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın Türkiye'nin mali eylem görev gücünün, yani Financial Action Task Force denilen O E C D içindeki bir organizasyonun gri listesinden çıkarılmasına yönelik çalışmalarında sona gelindiği söylendi. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek paylaştığı bilgide Türkiye'nin kırk adet maddenin otuz dokuzunda uyumlu olduğunun tescil edildiğini, son bir maddeyi de yaptıktan sonra gri listeden çıkacağını söyledi. Gelelim bir de uluslararası boyuttaki konuya. F E D enflasyonla mücadelede gelişmiş diğer ülkelere göre, mesela A B, mesela İngiltere Merkez Bankalarına göre daha başarılı ve bunu da söylemiştik geçen haftada söylemiştik ve demiştik ki enflasyonu yüzde üçe düşürdü ama artışlara devam ediyor. Sadece hızını kesti artışların.
Ve yine önümüzdeki hafta faizleri de artırması bekleniyor demiştik. Buradan T C M B'nin uyguladığı bir bu ekonomik planın bir hibrit politika olduğu, yani hem ortodoks hem heterodokstan kısmi kısmi alındığı, bu uygulamanın da piyasa beklentilerinin altında kaldığı, bu nedenle son iki faiz artışlarının T C M B tarafından yapılan faiz artışlarının da piyasayı tatmin etmediği diğer bütün göstergelerde de kendini koruyor. Şimdi soruyu soruyorum sana bütün bu aktardıklarım ışığında. Amerika Birleşik Devletleri piyasaları ve Amerika varlıklarının fiyatlamalarından etkilenen diğer dünya ülkeleri açısından Fed'in politikalarının gücü ne kadar olabilir sence? U S D'nin gücüyle enflasyonu ihraç edebilen A B D'nin Fed'in faiz politikası artışı yönünde devam ederse bu dünya için bir resesyon anlamına gelir mi? İkinci sorum. Ve e, dünya resesyon endişeleri altındayken biz bu enflasyon belasından, ödemeler dengesi krizinden, bir yıldan az zamana denk gelen iki yüz milyar dolarlık dış borçtan, yıllık bazda kırk beş elli milyar dolarlara varmış olan cari açıktan kurtulabilecek miyiz? Var mı bunların bir imkanı? Kamu otoritesi aynı zamanda az önce okudum K K M'den çıkmanın yollarını arıyor ve bu alan içinde üç trilyona ulaşmış olan K K M'den çıkışa almış olduğu diğer para politikası önlemleri bir zemin hazırlar mı sence? Çıkan kaynak, eğer bu zemin hazırlanıyorsa buradan çıkan kaynak dövize mi yönelir ki biraz öyle duruyor. Peki seçim arefesinde de buna bir imkan var mı? Orta Doğu ziyaretinden detaylarını henüz bilmemekle birlikte elli küsür milyar dolarlık bir yatırım anlaşması imzası iktidara yakın yerlerden bilgi olarak aktarıldı piyasaya. Ancak bu daha çok e, tabii ki önemli sabit yatırımlara dair ama uzun vadeli bir konu. Bizim kısa vadeli derdimize ilaç olacak gibi durmuyor diye düşünülüyor. Daha da net sorayım, acaba seçim sonrasında kaynak ihtiyacı açısından I M F ile anlaşma olur mu diye hemen sözü sana bırakıyorum. Bütün bu sorulara bir çırpıda cevap vermeni bekliyorum.
Tabii ki de ya o kadar e, vurucu sorular ki yani hangi birinden başlayacağımı şaşırdım. Ama öncelikle şu Metin Külünk'ten başlayayım. Eğer söylemezsem gece uykularım kaçar. Eğer gerçekten e, bir zenginden vergi alınacaksa bu ilk sırada Metin Külünk olmalıdır. Ve diğer de A K P'deki o iktidar yanlıları, iktidardan her seferinde pay almaya çalışan, keselerini ve kasalarını dolduran amcalardan başlanmalı diyeyim, burada kapatayım. Şimdi A B D tarafına baktığımızda da Gülay Hanım şöyle söyleyelim. Tabii ki de dünyada karşılıksız para basan tek devlet A B D'dir. Bugün e, ortalama bir rakam söyleyeyim. üç aşağı beş yukarı belki bu oynayabilir ama dünya ticaretinin neredeyse yüzde altmışına yakını, belki de daha fazla dolarla yapıldığını düşünürsek A B D ekonomisinde yaşanacak olumlu ya da olumsuz herhangi bir e, etki özellikle bizim gibi gelişmekte olan ya da henüz daha sermaye birikimini tam olarak tamamlayamayan, tam sermaye hareketliliğinin olduğu ekonomileri muhakkak etkileyecektir. Ki zaten de görüyoruz, etkiliyor. Yani kaçamıyorsunuz orada. E, diğer taraftan dezenflasyonist e, baskılardan bahsettiniz biraz önce konuşmanızın arasında. Onunla da izninizle birkaç cümle söyleyeyim. Sonra diğer sorularınıza hızlı hızlı yanıt vereyim. Şimdi dezenflasyon nedir? Önce bu tabiri bir yapmak lazım. Yüksek enflasyon ortamlarından düşük enflasyon ortamlara geçişe biz dezenflasyonist süreç diyoruz. E, buradaki temel sorun da şu olabilir. Ya bu tabii Türkiye'yi belki bağlamayabilir. Yani Türkiye'nin çünkü farklı ekonomik karakterleri de mevcut ama genel itibariyle yüksek enflasyon dönemlerinden, özür dilerim, yüksek enflasyon oranlarından düşük enflasyon ortamlarına geçişte bir mali sürüklenme yaşanabilir ekonomilerde. Ekonomide bir e, aşırı ısınma söz konusu olabilir ki bu Türkiye gibi bütçe açığı veren, cari açık veren ve kronik ekonomik sorunlarını bir türlü yapısal anlamda çözemeyen ülkeler için ciddi riskler barındırır. Hele ki son dönemlerde iki bin yirmi biri baz alırsak özellikle e, kredi genişlemesi yoluyla büyümeye çalışan, bunu hatta cari açıkla desteklemeye çalışan bir ekonomide e, dezenflasyonist sürece girmek de e, ekonomiyi aşırı istikrarsızlığa sürükleyebilir. Burada da kendi içerisinde ayrı riskler barındırıyor. Bunu belki ilerleyen yayınlarda başlı başına konu olarak alabiliriz. Şimdi diğer konuda bu A B D'deki yaşanan enflasyon ihracından bahsedelim. Şimdi Türkiye'nin özellikle e, ham madde, enerji gibi bir birim mal üretebilmeniz için lazım olan temel aramalı ve girdilerin büyük bir çoğunluğunu Türkiye ithal ediyor. Dolayısıyla e, ithalatı da dolar cinsinden yaptığınızdan dolayı bu ülkede yaşanan ya da bu ülkelerde yaşanan herhangi bir olumsuz ekonomik olguları belki iç piyasada kısa sürede göremeyeceksiniz ama uzun dönemde kur artışlarının da yaşandığını hesap ederseniz yurt dışındaki fiyat hareketliliğini bir süre sonra mal, hizmet veya ürünlere eklenen fiyat artışlarıyla beraber içeride hissedebilirsiniz. Bunun tipik örnekleri vardır. İşte bir cep telefonu alırsınız, işte bugün üç liradır, yarın beş lira olur. Sorarsınız abi dolar arttı ya ondandır da. İşte aslında bu ithal enflasyonun Türkiye gibi ülkelere yansıması. İthal enflasyonun iç piyasada yaşanan enflasyondan farkı şudur. İthal enflasyonlarda fiyatlar mal ve hizmetlere daha geniş vakte yayılarak hissedilir. Yani içerideki yurt içi fiyatlara bir anda yansıması hemen gözlenmeyebilir. E, ne yapılmalıdır? O biraz önce o ifade ettiğiniz cümlede de şunu söyleyebilirim. Katma değer yaratan, ser, e, emek yoğun e, üretimden sermaye yoğun üretime geçmekle, ithalatın biraz daha kısılmasıyla ki son dönemde işte yeni değişen ekonomi yönetiminin aslında yapmaya çalıştığı ama beceremediği ithalatı kısma yöntemleri ve buna bağlı olarak da Merkez Bankası'nın rezervlerini artırmaya çalışma yönlü politikası maalesef Türkiye'de göreceksiniz uzun vadeli sonuç vermeyecek. E, dolayısıyla bir defa bu bahsettiğim konulara ilinti olarak Gülay Hanım, ithalatınızı bir defa kontrol altına almanız lazım bu unsurda. Kambiyo rejimlerinizi kontrol altına almanız lazım. Ticaret sisteminizi, yani uluslararası ticaret sisteminizi daha e, ayakları yere basan şekilde organize etmeniz gerekir ki ancak bu da kısa vadeli olmuyor tabii, uzun vadeye yayılması lazım. Bu bahsettiğimiz bütün sorunları üstesinden gelebilelim. Ama şu andaki politikalarda maalesef bunu göremiyoruz. Son olarak da Merkez Bankası ile ilgili izniniz olursa birkaç cümle söyleyeyim bu sorduğunuz soru üzerine. Şimdi biliyorsunuz iki bin yirmi bir yılından itibaren bizim düşük faiz, işte faizleri düşürürsek enflasyon düşer gibi hiçbir iktisadi ekolde, hiçbir iktisadi bilimin kıyısından bile geçmeyen böyle enteresan enteresan fikirlerle maalesef Türkiye son iki yılda özellikle kur anlamında, yani T L kur anlamında sıkıntılar yaşayan bir sürece dahil oldu. E burada tabii ki de Merkez Bankası'nın ciddi anlamda rolü var. Çok beklenti oldu piyasada. Hatta öyle bir dönem geldi ki hatırlayın lütfen. yüzde yirmi dörtten yüzde on beş on dokuz seviyelerine kadar indirildiğinde faiz oranı, enflasyonla faiz arasındaki makas dardı. Yani en azından şimdikine göre daha kısa süreliydi, daha kısaydı. Hatta o dönemde piyasalar Merkez Bankası'ndan bir faiz artırımı beklentisi içerisindeydi ki varlıklar da ona göre fiyatlanmaya başlamıştı. Ama Merkez Bankası hesapsızca piyasadaki likiditenin durumunu gözetmeksizin maalesef yanlış kararların altına alıp sözüm ona kontrollü kur uygulayacağımın e, sinyallerine birlikte aslında kur üzerinde bir baskı yaratarak e, ihracatı artırayım, dövizim olsun, elde edilen dövizimle de işte e, cari açığı kapatayım diye böyle e, egzantrik egzantrik işlere girdi. Ama gördük ki son iki yıl içerisinde, yani iki bin yirmi birden şu andaki sürece kadar her ne kadar baskılasanız da maalesef elinizdeki rezervlerin yeterli olmamasından dolayı kurları belli bir noktada sabit tutamadınız. E, son cümlemde şu olsun. E, biliyorsunuz iki bin yirmi dört yılında yerel bir seçim var. Türkiye tekrar bir seçim atmosferine girecek. E, doğaldır ki seçim dönemlerinde pek fazla konuşmuyoruz ama seçim ekonomisi dediğimiz bir kavramın da altını çizmek lazım. Yani e, bu iktidardan bağımsız konuşuyorum. Herhangi bir e, iktidar var olan otoritesini daha da pekiştirmek için sahip olduğu kamu kaynaklarını hesapsızca harcayacaktır. E zaten yüksek enflasyonist bir baskı var. Zaten son dönemde vergiler, işte fiyat artışları, ücret artışları gibi enflasyonu tetikleyen unsurları ekonomimize dahil etmişsiniz. Bir de bu sürecin üzerine seçim dönemindeki kamu harcamalarını artırırsanız belki şimdi değil ama Türkiye üçüncü ve dördüncü çeyrekte tekrar yükselen bir enflasyonu görebilir. Hatta yılbaşından sonra bu seçim döneminde, ama dediğim gibi bu bir teoridir. Olup olmayacağını ancak yaşayınca göreceğiz. O yüzden bir söylem olarak kalsın içimizde. Eğer bu şekilde bir kamu harcamalarında artış olursa belki Türkiye iki bin yirmi dördün birinci çeyreği, hatta belki ikinci çeyreğinde de yine yüksek enflasyon ve faiz artışlarıyla beraber bozulan ekonomik dengeyi belki de, belki de diyorum artan ama baskılanamayan bir kuru da e, görmemesi, yaşamaması işten değil diye izninizle e, bu sorularınıza böyle üç beş dakika içerisinde toparlayıp bir cevap vereyim hepsine.
Bir de I M F demiştim.
<laughs> Ya şimdi biz I M F'ye borcu kapattık ya, ben onu çok umursamadıydım. Ama e, tabii e, bu da bir hikayeden öte geçmiyor. E, yani keşke I M F'den borç alsalar, <laughs> yurt içi ve yurt dışı tefecilerden bu kadar yüksek faizle borç olmaz. E, çünkü I M F'den ya da diğer uluslararası kuruluşlardan borç para aldığınızda bunun denetimi söz konusu. Ve bizimkiler de pek fazla denetim taraftarı değil. Bağımsızlık karakterimdir mi diyorlar, ne diyorlar bilmiyorum ama çok fazla hesap vermeyi de sevmiyorlar. E, aldım aldım, verdim verdim. E, ama tabii ki de bir, ben temel olarak adı ne olursa olsun e, ekonomimizdeki, yani Türkiye'deki bütün kaynaklar için başka bir uluslararası finansal kuruluşun denetiminden ya da yardımından medet umulmasına karşıyım. E, kendi kaynaklarımızı kullanarak bir şeyler yapmak taraftarıyım. E, onun dışında e, yani şu ortamda alenen tekrar I M F, Dünya Bankası veya diğer uluslararası finansal kuruluşların kapısına şu ortamda gidileceğini zannetmiyorum ben. Öyle bir ihtimal vermiyorum. Ama üç sene sonra, dört sene sonra Türkiye ekonomisindeki koşullar nasıl değişir? Onun da bir öngörüsünü bulunmak çok zor gerçekten de. Ama bu süreçten sonra özellikle I M F'ye ben borcu kapattım diye lansmanını yapan bir iktidarın tekrar I M F'ye el sıkışacağını şu ekonomik konjonktürde ben biraz daha düşük bir ihtimal olarak görüyorum.
Ben de şu ekonomik konjonktürden ziyade şu siyasi konjonktürde biraz zor olduğunu düşünüyorum. Malum Türkiye'deki halkın üzerinde I M F'nin adının siyasi çevreler tarafından aktarılan olumsuz bir sinyali olduğu için buna şu an seçim öncesi gidilmez ama ben şuraya bir not düşmüş olayım acaba diyorum bir şüphe olarak. Çünkü bu tür politikalarla bir yol alınamayacağını görüyoruz. Aktarıyoruz hep birlikte, herkes söylüyor bunu. Kaynak ihtiyacı için Ee, sanırım Mart sonrası iktidarın masasında olacak konulardan biridir diye düşünüyorum. Çünkü söylem yarın değişebiliyor.
Ama yani tabii sabah nasıl uyanacağını bilmiyoruz ama e, Türkiye'deki bu özellikle uluslararası finansal çevreler tarafından olumsuz görünen ekonomik tablo içerisinde Batı sermayesinin ya da Batı kaynağının Türkiye'ye serbestçe girebileceği gibi bir olguyu ben biraz daha düşük ihtimal görüyorum. E, çünkü hazır elimizde Arabistan'daki kardeşlerimizden gelen otuz milyar kırk milyarla hayatımızı devam ettiriyoruz. Bakın iki bin, e, iki bin yirmi üç yılı itibariyle Türkiye'nin, siz de yayının başında söylediniz, yaklaşık iki yüz milyar dolara yakın bir dış borcu var. Şimdi on beş milyardı otuza çıktı.
Yıllıktan bahsediyoruz. Önümüzdeki bir yıl.
Evet evet bir tabii de önümüzdeki bir yıl için konuşuyorum. Önümüzdeki bir yıllık süreç için konuşuyorum bunu. Yaklaşık iki yüz milyar dolarlık ödemeniz gereken demiyorum. Bak, çevirmeniz gereken yaklaşık iki yüz milyar dolarlık bir borcunuz var. E şimdi en son bu Körfez'deki hacı amcalarla yaptığımız görüşmede ekonomiye bir şekilde dahil olacak sabit yatırım ya da işte doğrudan yatırım diye tabir.
Uzun vadeli olduğu için bizim borcumuzu döndürmeye faydası olacak tam değil yani diye düşünüyorum.
Yok. Yok yok yani yok, düşünmeniz değil, bence kesinlikle olmayacak. Yani elli milyar dolar böyle güvercinin önüne yem atmış gibi bir şey olacak ama e, bunun karşılığında mesela Antalya Limanımız gitti. Bunun karşılığında şu anda kimse konuşmuyor ama buraya da ben izninizle not düşeyim, cümlemi tamamlayayım. Özellikle Türkiye Varlık Fonu'ndaki kuruluşlara dikkat edelim. BOTAŞ gibi. Çünkü yapılan mutabakatta, anlaşmada enerji gibi, savunma gibi e, Türkiye'nin çok kritik sektörleriyle ilgili el sıkışmalar var. Bu, bu anlamda belki çok uçuk bir hezeyan olarak kalacak tarih sayfalarında bu cümlem ama Roketsan'a, Havelsan'a, Aselsan'a çok ama çok önem verin. Çünkü bunlar da gitti gidiyor oynayabilir. Özellikle bu gelecek olan yatırım miktarlarından dolayı. E, bunlar benim e, sürekli olarak böyle yüreğimin ortasında bir sızı olarak duruyor. Ama inşallah ben yanılıyorumdur. İnşallah da bu yanılgım yüzüme vurur.
Bu konuda endişeler var. Hem siyasi çevrelerde, muhalefet tarafında hem de ekonomi alanıyla ilgilenen, bununla ilgili yazan, çizen, beyan eden kişilerde. Ama iktidardan da bu konuda kesinlikle varlık fonundan bir satış olmayacağına dair beyanat geldi ama tabii bir güven kırıklığı olduğu için de göreceğiz diyelim. Umarım senin dediğin gibi, umarım öyle değildir.
Yani tabii tabii. Yani ne değilse tersi çıkıyor. Demek ki bu bizim tezimiz doğrulanacak.
Evet, umarım öyle değildir. Şimdi yine TÜİK'ten bir bilgiyle, bir istatistikle nihayet vermek istiyorum programa.
Yerli turistlerin, yani bizlerin yurt içinde yaptıkları seyahat harcamaları iki bin yirmi üç yılının birinci çeyreğinde bir önceki yılın aynı çeyreğine göre yüzde seksen iki nokta sekiz artarak yirmi iki milyar iki yüz yetmiş bir milyon dört yüz elli bir bin Türk lirası olarak belirlenmiş. Bu harcamaların yüzde doksan dördü kişisel harcamalardan, yüzde beşi ise paket tur harcamalarından oluşmuş. Seyahat başına yapılan ortalama harcama ise iki bin iki yüz yedi lira olmuş deniyor. Benim burada tabii TÜİK vermiş olduğu bu istatistiklerde ilgimi çeken iki grafiği paylaşarak noktalamak istiyorum bu istatistiği. Seyahat sayılarının amaçlara göre dağılımında yüzde altmış beş nokta sekiz ile yakınları ziyaret öne çıkmış. yüzde altmış beş nokta sekiz özellikle çalışan, emekçi, emekli, yani bu çarkın ağırlığını çeken kimliklerin yakınlarını ziyaretle bir dinlenme yaşayabileceğini düşünmediğimi söylemek istiyorum. İkinci grafik ise geceleme sayısının konaklama türüne göre dağılımını vermiş. Burada da yüzde yetmiş sekizi bu seyahat eden kesimin yüzde yetmiş sekizi arkadaş veya akraba evinde kalıyormuş diyerek konuyu nihayetlendiriyorum. Yorumu bizi izleyenlere bırakıyorum. Tatil anlayışımız acaba akraba evinde kalmak ve arkadaş evinde kalmak, akraba evinde kalmak ve onları ziyaret etmekten mi oluşuyor? Yoksa gelişmiş ülkelerde olduğu üzere bir çalışma döneminin içerisinde bunu gerçekten dinlenebileceğimiz tesislerde, konaklama yerlerinde geçirmek mi olmalı? Maalesef içinde bulunduğumuz durumu TÜİK aslında bütün istatistiklerinde e, açıklıyor da e, ki ki bir de rakamlara inanmıyoruz. Hani bu, bu da <laughs> bu, burada ne kadar inanalım bilmiyorum. Belki yüzde yetmiş sekiz, belki yüzde seksen beş doksandır diye noktalıyorum. Söylemek istediğim bir şey yoksa programı nihayetlendirmek isterim.
Çok teşekkür ediyorum. TÜİK olunca biliyorsunuz benim yüreğimin yağları eriyor. O yüzden konuşmayacağım. <laughs> Ama yani ne güzel sevinmiştim ben. yirmi iki nokta üç milyar T L harcayınca ne kadar güzel, bak yurt içinde biz fakiriz diyoruz. Hani o kadar ekonomik sıkıntı çekiyoruz. Ya hayret diyordum ya, bu kadar parayı nerede bulduk da harcadık? Meğersem eş dost ziyaretiymiş. Meğersem e, karavanalarda yaşıyormuşuz. E, TÜİK de oradan bulmuş. Yani yine sağ olsun e, bizi aydınlatmış.
<laughs> Peki. Çok teşekkürler. Bizden bu defalık bu kadar. G G T V'den, Ekonomi Caddesi'nden hoşça kalın demek istiyorum sizlere. Bir sonraki programda görüşünceye dek sağlıkla kalın, esen kalın.
Hoşça kalın.